Hazreti Ali'den Öğütler. otuz dokuzuncu Öğüt. İnsana kıymet ve şeref veren yalnız ilimdir. Hazreti Mevlana bir toplantıda otururken âlimin biri der ki, biz bu kadar ilim tahsil ettik, Kur'ân-ı Kerim'de Cenâb-ı Allah buyuruyor ki, beni bu alemde göremezsen, öbür alemde hiç göremezsin. Biz Allah'ı nasıl göreceğiz? Mevlana Efendi der, bu soruyu kimin kudretiyle sordun? Allah'ın kudretiyle. Gözlerin kimin kudretiyle görüyor? Allah'ın. Bütün bu bilgiler kimin kudretiyle sende? Allah'ın. Desene her zerreni O sarmış, ama sen onu kendi dışında arıyorsun. Hazreti Mevlana, bizleri bize en güzel şekilde bildirdi. Bizler derinliklere inip, kişiliğimizi arayacağımıza nefsi arzularımızın peşinde koştuğumuz için sıkıntılardan, hüzünlerden kolay kolay kurtulamıyoruz. Yunus Emre'nin buyurduğu gibi, ilim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir, sen kendini bilemezsen, bu nice okumaktır. İnsan yeryüzünde en mukaddes varlıktır. Bütün varlıklar insanla dile gelmiştir, Allah'ın bütün güzellikleri insanla bildirilmiştir. Öyleyse aynaya bakıyoruz da, kendimizi insan görüyoruz da, neden insanlığı öğrenmeye çalışmıyoruz? İlim tahsil edip çok bilgiye sahip olursun ama okuduğun güzel ilimlerin sahibinin hallerine sahip değilsen, onun ahlakına uygun yol almazsan, kuru bilgide kalırsın. Bu aleme gelen bütün peygamberlerdeki ilim, bilim, o güzel kerem, o ışık, hepsi Hazreti Allah'ın tecellisiydi. Allah'ın elçilerine imanla bakmak, Hakk'ı orada görmek, oraya ayak uydurmak, Hakk'a yol almaktır. Asıl olan ilim, her şeyden arınmak, iman ettiğin yere kendini perçinlemek, kendini orayla büyütmek ve o olmaktır. İman dediğimiz zaman, bizlere en büyük örnek Hazreti Ali Efendimiz'dir. O, ben görmediğim Allah'a ne inanırım ne de iman ederim diye buyurmuştur. Peki Allah'ı kimde gördü de iman etti? Hazreti Ali, Allah'ın bütün güzelliklerini, onun nurlarını Hazreti Muhammed'de gördü ve ona iman etti. Hazreti Mevlana, Ali'nin zülfikarı ne kadar keskin ise, onun ilmi zülfikarından da keskindir der. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin iç aleminin bütün sırlarına sahipti. Çocukluğundan itibaren onun eğitiminde yetişti, bir an dahi yanından ayrılmadı ve sonunda Hazreti Muhammed Efendimiz Hakk'a yürümeden önce, binbir sırrın anahtarını Hazreti Ali'ye verdi ve onu bütün evliyanın başı kıldı.
Evliyaullah'ın şahı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Bütün tasavvuf ehlinin piri Hazreti Ali'dir. Onun için bizler de gönlümüzü büyütmeye çalışalım, imanımızı güçlendirelim. Ne olursa olsun ben yokum, benden işleyen, hizmet eden, bütün o güzellikleri sunan bir kudret sahibi, iman ettiğim yer var diye düşünelim ki, o da bizlerde varlığını göstersin. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.